Merhaba arkadaşlar. Mantık konusunun son dersine başlıyoruz. Bu dersimizde açık önermeleri konuşacağız, örneklendireceğiz, niceleyicilerle tanışacağız, örneklendireceğiz ve dersimizi bitireceğiz. Hazırsanız zaman kaybetmeden başlayalım. Açık önermeleri konuşalım. Bize bir önerme verildiğinde içinde en az bir değişken varsa, x gibi, y gibi, z gibi en az bir değişken varsa, bu değişkene vereceğimiz değere göre önermeye doğru önerme ya da yanlış önerme diyebiliyorsak bu tür önermelere biz açık önerme diyoruz. Eğer içinde bir değişken varsa biz bunu P X, Q X şeklinde gösteririz. Eğer içinde iki değişken varsa biz bu önermeyi P X Y, Q X Y şeklinde gösterebiliriz. Örneğin iki x artı yedi eşittir yirmi dokuz önermesi bir açık önermedir. Çünkü içindeki x değişkenine verdiğimiz bazı değerler için bu eşitlik sağlarken bazı değerler için bu eşitlik sağlamıyor. Bazı değerlere biz evet doğrudur diyebilirken bazı değerler için de hayır doğru değildir diyebiliyoruz. O halde bu bir açık önermedir. Bu sefer içinde iki değişken olan bir Q önermesi alalım. üç x artı iki y eşittir yirmi sekiz olsun. Bu önerme bir açık önermedir. Neden? Çünkü bazı x ve y değerleri için bu önerme doğru, bazı x ve y değerleri için bu önerme yanlıştır. Yine x eksi iki küçüktür dokuz ifadesi bir açık önermedir. Çünkü x'e vereceğimiz değerlere göre bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. iki x artı beş eşittir on üç gibi bir ifade verilsin bize. Bu eşitlik x eşittir dört için doğru, diğer değerler için yanlıştır. Dolayısıyla bu bir açık önermedir. Görüldüğü gibi denklem ve eşitsizlikler açık önermedir. Aynı şekilde üç x artı beş küçüktür yirmi ifadesine bakalım. Bu ifade x küçüktür beş için doğru, diğer değerler için yanlıştır. O halde bu da bir açık önermedir. Tekrar söyleyelim, denklemler ve eşitsizlikler birer açık önermedir. Bir P X önermesi verilsin bize x kare eşittir on altı şeklinde. Bu önerme x eşittir dört ve x eşittir eksi dört değerler için doğru, diğer değerler için yanlış olduğundan dolayı nedir? Bu bir açık önermedir. Şimdi verilen açık önermelerin olumsuzlarını bulmaya çalışalım. P X önermesi x küçüktür dokuz verilmiş. O halde olumsuzu ne olur? P'nin olumsuzu x büyük eşittir dokuz olur. Biliyorsunuz küçüğün olumsuzu neydi? Büyük eşitti. Yine Q X önermesi x eşittir yedi olarak verilmiş. O halde Q X'in değili ne olur? X eşit değildir yedi olur.
Aynı şekilde R X önermesi x büyüktür sekiz olarak verilmiş. O halde R X'in değerini x küçüktür sekiz şeklinde ifade edebiliriz. Niceleyicileri konuşalım. Önüne geldiği elemanların çokluğunu gösteren ifadelere niceleyici diyoruz. Kim onlar? Bazı ve her niceleyicileri. Bazı niceleyicisi en az bir tane anlamına gelir. Ters e ile gösterilir. Her niceleyicisi bütün anlamına gelir. Ters a ile gösterilir. Biz bu niceleyicileri sürekli kullanıyoruz. Mesela diyoruz ki bazı kitaplar, bazı defterler, bazı dersler. Ya da diyoruz ki her gün, her saat, her yemek, her insan gibi. Şimdi bu niceleyicileri örneklerde kullanalım. Ne diyor örnekte? Verilen önermeleri ifade edip doğruluk değerlerini bulalım diyor. Peki bulalım. P X önermesi en az bir x değeri için x eksi sekizin on ikiden büyük olduğunu gösterir. Burada x'e değer verelim. Örneğin x eşittir yirmi beş alırsak yirmi beş eksi sekiz eşittir on yedi, o da büyüktür on ikidir. Yani sağlar. Önermeyi sağlar. Dolayısıyla en az bir değer için sağlar. Yani bazı değerler için sağlar. O halde bu nedir? Bu bir doğru önermedir. Biz burada bazı ya da en az bir ifadelerini aynı anlamda kullanıyoruz. O halde önerme doğrudur. Bu tamamsa diğer önermeye bakabiliriz. Q X önermesi bütün x değerleri için x eksi sekizin on ikiden büyük olduğunu gösterir. Bakalım gerçekten doğru mudur bu önerme? X eşittir on alırsak on eksi sekiz eşittir iki, o da on ikiden küçük olur. Yani iki on ikiden büyük olmadığına göre bu önerme yanlıştır. Çünkü bize bütün x değerleri için diyor. Bütün x değerleri için dediğine göre sağlamayan hiçbir değer bulmamamız gerekiyor. Oysa biz sağlamayan en az bir değer bulmuş olduk. on değerini bulmuş olduk. O halde nedir? Bu önerme yanlış önermedir.
Şimdi içinde niceleyici bulunduran önermelerin olumsuzuna bakalım. Eğer verilen ifadede parantez değili varsa bu değilden kurtarmak için parantez içindeki ifadelerin her birini ayrı ayrı değilini alacağız. Nasıl olacak o? Verilen birinci denkliğe bakalım. Burada bazı x demiş. Bunu açtığımızda, yani değilini aldığımızda buradaki bazı her olur. Her x'e dönüşür. Bazı x ifadesi her x ifadesine dönüşür. Px ifadesinin de aynı şekilde değilini almış oluruz. Px'in değili olmuş olur. İkinci ifadede de her x var. Yine parantez değili olduğu için her x parantezin dışına en az bir x olarak çıkar. Yani değili olarak çıkar. Qx ifadesi de aynı şekilde Q'nun değili olarak çıkar. Kısacası şu. Eğer bir niceleyicide değil varsa bazı niceleyicisini her niceleyicisine dönüştüreceğiz. Her niceleyicisini de bazı niceleyicisine dönüştüreceğiz. Bu kadar. Burayı örnek üzerinde gösterirsek çok daha rahat bir şekilde anlarsınız. Hemen örneğe geçiyorum. Ne soruyor bize örnekte? Px önermesi her x değeri için x küçüktür beştir ifadesinin değilini soruyor. Her x bazı x'e dönüşecek. Px'in de değilini alacağız. X küçüktür beş vermiş. X büyük eşittir beş olarak çıkaracağız dışarıya. Bu kadar. Her bir parçanın değilini almış olacağız kısacası. İkincisine de Qx önermesi bütün x değerleri için x eşittir dörttür ifadesinin değilini soruyor. O halde biz Qx'in değilini en az bir x vardır ki x dörde eşit değildir şeklinde açacağız. Ne yaptık? Her x en az bir x'e dönüştü. Qx'de x eşittir dört iken x eşit değildir dört oldu. Şurayı unutmayacağız. Her'in değili en az birdir. En az birin değili her'dir. Bu kadar. Evet, verilen bileşik önermenin değilini bulalım. En az bir x için x eşittir beş veya her x değeri için x büyüktür yedidir ifadesinin değilini soruyor bize. O halde bu ifadeyi yazıp değilini alalım. Değilini aldığımızda ne yapıyorduk? De Morgan kuralı hemen aklımıza gelir. De Morgan'da biz her parçanın ayrı ayrı değilini alıyorduk. Nasıldı o? P veya Q'nun değilini nasıl açıyorduk? P'nin değili ve Q'nun değili oluyordu. Veya V'ye dönüşüyordu burada. Diğerlerde her birinin değilini yazıyorduk. Değilini alıyorduk.
O halde bu özelliği soruda uygulayalım. Direkt dağıtalım önce değili. Veya bağlacı ve bağlacına dönüştü. Bir sonraki aşamada her parantezi ayrı ayrı açacağız. En az neye dönüşecek? Her'e dönüşecek. X eşittir beş de değilini alacağımız için x eşit değildir beşe dönüşecek. İkinci parantezde de her x ifadesi en az bir x ifadesine dönüşür. X büyüktür yedi de değilini alacağımız için x küçük eşittir yedi olur. Bunu isterseniz x büyük değildir yedi şeklinde de gösterebilirsiniz. Ama x küçük eşittir yedi derseniz daha şık görünür. Ne yapıyoruz? Sadece her bir terimin değilini alıyoruz. Mantık konusu bu kadar arkadaşlar. Bu minik dersi burada bitiriyorum. Konuyla ilgili çok güzel sorularımız var. O sorular için ayrı bir ders işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.